Dahi abdest ve huzurla daim dur. Müslüman sürekli abdest üzere durması lazım. Yani abdest nedir? Müslümanın silahıdır. Niye? Şurada merkezde yürüyorsun veyahut da herhangi bir yerde yürüyorsun. Abdestin yok. Ezan okundu. Şimdi şeytan nefis ne yapar? Ya der şimdi gideceksin işte lavaboya uğraman lazım. Abdest alacaksın. Efendim kışınsa sıcak su var mı bilmem ne falan bir sürü sana şey çıkarır. Ama abdestin varsa ezan okunuyor. Allahu Ekber. O. Eğer biraz da dertli Müslümansan tamam. Abdestim de var. Silahın hazır. Nereye gidiyorsun? Harbe gidiyorsun şeytana. Hemen elhamdülillah der. Abdestim de var ne güzel. Girersin camiye, namazını kılarsın. Ondan sonra şeytanın da bacağını kırarsın, belini kırarsın. Allah'ın da rızasını kazanırsın. Çıkarsın değil mi? Bak abdestli durmanın faydasını görüyor musun?